Vatandaş olarak bekliyorum. Olsun olmasını da diliyorum. Olmasını diliyorum. Yani hani hani huni belli olsun yani her şey belli olsun.
Bana kalırsa kendi e, şahsi fikrimi söylersem, şimdi ülkenin gerçekten ülkemiz çıkmaz bir durumda. Ekonomi bozuk. Bir erken seçim eğer bu tür sorunlara vesile olacaksa olması gerekiyor.
Yani e, şimdi şu anda e, Türkiye'nin gidişatı bellidir zaten. Yani bir erken seçim yani kaçınılmaz bir durumdur. Yani ülkemizin içerisinde bulunduğu ekonomik şartlar malumat bellidir. Yani bence bir erken seçimin olması milletimiz, memleketimiz e, adına hayırlı olur inşallah.
Yok. Yani öyle seçim israf olur yani. Seçimden bir, bir karşıyız yani. Seçim olmasın yani.
Erken seçim ne kadar erken bunlardan kurtulsak o kadar iyi olur. Çünkü gittikçe otoritere gidiyor. Hatta gitti de diyebiliriz. Yani otoriter bir rejime doğru gidiyor. Ne özgürlük var, ne demokrasi var.